Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Aziz dostlarım, Yüce Allah'ı anmak, zikrullah, Allah'ı anmak, onu zikretmek, onu tesbih etmek, onu tefekkür etmek. İnanın bizlere ekmek, hava, su gibi fıtri olan ihtiyaçlarımız gibi önemli ruhi bir konudur. Kalbi bir konudur, vicdani bir konudur. Eğer doyduğumuzda veyahut susuzluğumuzu giderdiğimizde veyahut bir ihtiyacımızı giderdiğimizde nasıl mutlu, memnun ve mesut oluyorsak, ruhumuzun da ona ihtiyacı var. Çünkü kalbimizin, vücudumuzun reisi, baş mihrak noktası kalbimizdir. Kalbimizin huzuru ancak zikrullah'a, Allah'ı anmaya, daima onu hava su gibi anmaya ihtiyacımızın olduğunu gerektiren, gösteren çok